Merhaba arkadaşlar. Bugün 3 Ekim 2020 Cuma. Ben Bülent Levent. Bugün itibariyle sizlere iş ve sosyal hayatınıza dair faydalı olacak konuları konuşmaya başlayacağım. İlk videomuzun konusu iş bulma ile ilgili. Bu konuyu ben seçtim. Ancak bundan sonraki videolarımızı sizlerden istek gelirse şayet o yönde de ilerleyebiliriz. Üniversiteden mezun olan her arkadaşımızın yaşadığı en büyük endişenin, kaygının mezun olduktan sonra mesleğine uygun bir iş bulabilme endişesi olduğunu biliyorum. Aslında iş arama sürecinin üniversiteden mezun olduktan sonra değil de üniversiteye başlamadan önce sürecin başladığınızı hepinizin bilmesini isterim. Çünkü iş bulma süreci aslında sizin hayatınızı nasıl yaşamak istediğinize bağlı bir durumdur. Bugün mezun olmuş durumdaki arkadaşlarımıza yönelik birkaç şeylerden bahsetmek istiyorum. Kendinize ilk önce şu soruyu sormanız gerekiyor. Mezuniyetime uygun bir işte mi çalışmak istiyorum? Bu soruya kendi kendinize cevap verdikten sonra cevabınız evetse bazı riskleri göz önünde bulundurmanız gerek. Öncelikle yaşadığınız şehirde meslek alanınızla ilgili istihdam sıkıntısı yaşanıp yaşanmadığını araştırmanızı öneririm. Eğer kendi bölgenizde alanınızla ilgili istihdam alanı yoksa başka şehirde yaşamanız ve çalışmanız gerekeceğinden bir karar vermeniz ve ailenizden onay almanız gerekebilir. Bu durumu göz önünde bulundurun. Bu gerekliliği eğer giderebiliyorsanız sonrasında internette çeşitli iş arama sayfalarında, Facebook'taki işçi ve iş bulma platformlarında veya Türkiye İş Kurumu'nda iş ve meslek danışmanlığının da faydalanarak istihdam alanınızla ilgili en çok iş ilanı verilen illere bakarak yaşamak ve çalışmak istediğiniz şehri seçebilir ve ilanlara başvurabilirsiniz. Birkaç dakika önce iş arama sürecinin aslında üniversiteye başlamadan önce oluştuğunu söylemiştim. Buna dair birkaç konu söylemek istiyorum. Şimdi bazı meslek gruplarında oturduğumuz bölgede istihdam alanı olmuyor veya çok kısıtlı, çok az sayıda oluyor. Dolayısıyla tercih edilme şansınız azalabiliyor. Bu noktaya geldiğinizde dolayısıyla bazı aileler ileriki yıllarda bile olsa lise okurken de bu konuşulabilir. Şehir dışında yaşamanıza ve çalışmanıza izin vermiyorsa üniversiteye başlamadan önce Şehrinizdeki yine araştırmaları yaparak hangi alanda istihdam sıkıntısı yaşanıyorsa bu mesleğe yönelik bir okulda okumanızı öneririm. Bu nedenle ben iş arama sürecinin aslında üniversiteye başlamadan önce oluştuğunu bu nedenden dolayı söyledim. Yani geçmiş deneyimlerimizden de istinaden bunu söyledim. Çünkü birçok aile şehir dışı ya da uzak şehirlerde çalışmasını, çocuklarının bu tür bir işte tehlikeli ya da riskli gördüğü için kariyerine ulaşmasında zorluk çıkarttığını biliyoruz. Bu nedenle lise bitmeden üniversite ile ilgili istihdam alanınızda araştırmalar yaparak kendinizi daha lisedeyken ve üniversiteye yerleştiğiniz zaman bölüm seçerken bunları dikkate almanızı öneririm. Bugünlük bu kadar anlatmak istiyorum. Çok uzun bazı şeylerden bahsetmek, uzun videolar çekmekte de çok sizleri sıkmak istemem. Parça parça bu konularla ilgili size bilgi vereceğim. Kanalıma abone olup beğenirseniz çok memnun olurum.